Nejat. Sabahtan beri kaç kere aradım seni biliyor musun?
Biliyorum, dönemedim.
Dönemedin mi dönmedin mi? Bence bilerek yaptın.
Aylin'i aradım ya işte. Kayra'ya söyledim.
Ne tepki verdi peki?
Ne bekliyorsun? Üzüldü. Ağladı. Kabullenmek istemedi.
Kafasını yalanlarla doldurdunuz kızımın o yüzden.
Aylin, ona biraz zaman ver, olur mu? Kızımızı bir anda evinden koparma.
Kızımız öyle mi? Bravo, benim de kızım olduğunu hatırladın sonunda Nejat.
En azından birkaç gün ver bize. Fikre alışması için, kabullenmesi için.
Nejat, bu fikir annesinin yanında alışır, sen merak etme. Kızımı bana göstermemek için elinden geleni yaptın, hala da yapıyorsun ya. Kim bilir bu birkaç günde neler deneyeceksin. Belki kızımı alıp kaçıracaksın. Ben güvenmiyorum sana, duydun mu beni?
Sana yemin ediyorum kendim için bir şey istemiyorum. Sadece Kayra'nın psikolojisini düşünüyorum şu an.
Bunu düşünecek kişi artık sen değilsin Nejat. Farkındaysan mahkeme Kayra'yı bana verdi. Ben düşünürüm Kayra'yı. Bundan sonra ben varım yanında. Neyle gerekiyorsa ben ilgilenirim.
Sen o mahkemede...
Görüşürüz Nejat. Yarın kızımı getireceksin bana, o kadar.
Kayra? Kayra! Kayra!
Babacığım, günaydın.
Günaydın baba.
Biz bugün Hayri'yle pankek yaptık.
Öyle mi?
Çoğunu ben yaptım. Sen ne yaptın? Sadece iki tane. Onları da yemedim bile.
Çünkü onları babama ayırdım. Babacığım şimdi sen otur, ben pankekleri getireyim.
Ne oluyor?
Ama bilmiyorum ki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor.
Ya ama Suna anne yemek yerken konuşulmaz.
Pardon bir tane.
Al babacığım, afiyet olsun.
Sağ ol bir tanem.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Ben bugün düşündüm de okula beni Suna annemle beraber bırakın.
Kayracığım bugün okulu yok demiştik ya.
Ya ama babacığım çok devamsızlığım oldu. Öğretmenim kızacak bana. Bence ben bugün gideyim ya, gideyim.
Kızım akşam konuştuk ya. Bir süre annende kalman gerekiyor.
Hayır, benim okul ayakkabılarım nerede bulamadım.
Yerinde olması lazım.
Kayracığım, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sonra gidip hazırlanacağız. Sonra da ben seni annene götüreceğim.
Suna anne biliyor musun bu hafta öğretmenim tabletleri okula getirebileceğimizi söyledi.
Aa, ne güzel, hep istiyordum bir tane.
Balım.
Ben tabağımı bulaşık makinesine koyayım. Ah. Suna anne ya da baba ikinizden biri saçımı örebilir mi?
Onlar daha kahvaltı ediyor. Ben öreyim saçını. Olur mu?
Tamam.
Nejat hazır değil daha. Bugün gitmesi olmuyor mu?
Dün Aylin'i arayıp biraz zaman istedim ama yanaşmadı.
Ay elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ben inanamıyorum yani mahkemenin aldığı karara.
Ben bakarım. Aylin ne oluyor? Kayra'yı ben getirecektim. Gerek var mıydı böyle bir şeye?
Dünkü telefon konuşmamızdan sonra güvenemedim sana Nejat. Doğru da yapmışım demek ki. Öğlen oldu daha getirmedin Kayra'yı.
Beyefendi, mahkeme kararını uygulamak zorundayız.
Memur bey, buna gerçekten gerek yok. Kızımı kendim teslim edeceğim. Çıkar mısınız evimden? Aylin sen delirdin mi? Kayra'yı bu şekilde mi alacaksın? Hiç yol yordan bilmiyor musun? Daha fazla mı üzmek istiyorsun Kayra'yı? Böyle olmaz.
Tamam Nejat, sakin ol.
Bence eşini dinlersen iyi edersin Nejat. Daha da zorlaştırma.
Aylin senden rica ediyorum. Biz getiririz Kayra'yı. Bunlara gerek yok.
Sen hangi sıfatla dahil oluyorsun olaya Suna? Ha? Ben anlayamadım da. Bu bizim Nejat'la aramızdaki bir mesele. Karışma.
Tamam, bitti.
Çok güzel oldu. Hadi inelim aşağı.
Hadi.
Hayır, yapamazsınız.
Nejat Bey.
Beyefendi bakın yapmak zorundayız. Mahkeme kararına uymak zorundasınız.
Kayra.
Baba ne oluyor?
Bir şey yok bir tanem. Hadi sen odana çık.
Kayra anneciğim, ben seni evimize götürmeye geldim.
Balım. Hadi odanda bekle beni, geliyorum hemen. Lütfen.
Kayra.
Sakın.
Nejat çekil önümden.
Aklından bile geçirme.
Nejat Bey zor kullanmak zorunda bırakmayın bizi.
Zorla mı alacaksınız kızımı? Hadi gelin alın o zaman.
Lütfen önce biz konuşabilir miyiz?
Karışma Suna.
Aylin Hanım izin verin babası konuşsun.
Teşekkürler. Nejat.